Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli pilav tarifim var. Davet sofralarına çok yakışacak şahane bir tarif. Pilavımız için gerekli malzemeler: 4 su bardağı baldo pirinç, 1 kilo tavuk eti, göğüs olanından derisiz olarak kullandım. 3 tane küp küp doğranmış havuç, 2 su bardağı nohut, tereyağı, tuz, sıvı yağ ve bolca da karabiber. Şimdi pilavımızın yapımına geçelim. Öncelikle pirincimizi sıcak suyla, yani kaynar suyla ıslatıp dinlendiriyoruz. Bir 20 dakika ve yarım saat kadar. Pirincimiz ıslanırken biz bu arada tavuk etimizi haşlayalım. Tencereye tavuk etini alıp üzerine tuz serpelim ve kaynar su döküp haşlayalım. Her tavuğun pişme süresi farklı. Onun için kontrollü bir şekilde pişirin. İyice haşlanmış olmasına dikkat edelim. Başka bir tencereye havuçlarımızı alıp üzerine sıcak su ekleyelim, haşlayalım. Çok lapa olmayacak şekilde haşlayalım. Yumuşamış olması yeterli. Tavuk eti ve havuç haşlanırken biz de bu arada pilavımızı yapmaya geçelim. Tane tane bir pilav yapmak istiyorsak muhakkak pirincimizi sıcak suda bir yarım saat kadar bekletelim ve yıkayıp süzdürelim. Tavaya sıvı yağ ekleyip pirinci ekledim. Üzerine tuz ekledim. Şimdi şeffaf bir renk alıncaya kadar kavuracağım. Pilavı kavurmak da çok önemli. Pilavınızın tane tane olmasını istiyorsanız kavurma işlemine çok dikkat edin. Yüksek ateşte olmasın, yoksa pirinçler yanar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pirinçlerimiz şeffaf renk aldı. Gayet güzel oldu. Pilavım için normal su değil, haşlamış olduğum tavuk suyunu ekledim. Son olarak tereyağı ekleyip kapağını kapatalım ve kısık ateşte pişirelim. Pirincimi su miktarı 1'e 1,5 olarak ekledim. Ama tabii kullanacağınız pirinç gerçekten çok önemli. Hani bazen 1'e 1 yeterli geliyor, bazen 1'e 2. Siz her zaman aynı pirinci kullanırsanız bu su miktarını daha iyi tutturabilirsiniz. Haşlamış olduğumuz tavuk etimizi didelim. Ben çok ince ditmedim, biraz kalınca dittim. Dişe gelecek şekilde olması çok daha güzel oluyor.
Tavuk eti yerine tercih ederseniz kırmızı et de kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Evet, iç malzemelerimiz hazır. Tavamıza tekrar sıvı yağ ekleyelim. Önce didilmiş tavuk etini ekleyip biraz soteleyelim. Soteleme işlemini yaparken tekrar yüksek ateşte yapmayalım. Az kısık ateş olursa çok daha iyi olur. Tavuğumuz yanmamış olur. İç malzemelerimizi sotelememizin sebebi lezzetine lezzet katması. Gerçekten böyle çok daha güzel oluyor. Sotelemeden biraz yavan oluyor. Haşlamış olduğumuz küp küp doğranmış havucumuzu da ekleyelim. Ve 2 su bardağı kadar haşlanmış nohutumuzu ekleyelim. 1 veya arzuya göre 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Tuz ekleyelim. Bu pilava karabiber çok yakışıyor. Ben biraz fazla ekledim. Siz kendi durumunuza göre ayarlayabilirsiniz. İç malzemelerimizi güzelce soteleyelim. Bir 5-10 dakika kadar kısık ateşte soteleyelim. İçli pilav yapmak hiç zor değil. Tam aksine işimizi daha da çok kolaylaştırıyor. Çünkü ana yemek ve pilav bir arada. Bunu yaparken yanına çorba, salata, ayran falan yapmak yeterli. İçli pilav yaptığımda ben ana yemek yapmıyorum. Tabii bize yapacaksam yapmıyorum. Pilavımız gayet güzel dinlendi. Çok sıcak. Siz biraz daha dinlendirebilirsiniz. Pilavımız ve içi hazır olduğuna göre şimdi çevirme kısmına gelelim. İçli pilavı ben büyük cam kaseye çevirdim. Cam kasede hazırladım. Siz porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Kaselere koyup çevirebilirsiniz. Pilavımızın rahat çıkması için öncelikle cam kasemizi ıslatalım. Islatmayı unutmayalım. Ortaya kadar içini döküp üzerine pilav ekledim. Spatulamla güzelce bastırdım ki rahat çıksın. Arkadaşlar, bu pilavla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela müsait olduğum zamanlarda pilavı değil yalnızca içini hazırlayıp dondurucuya atıyorum. Ve ani gelen misafirlerime gerçekten çok çok büyük kolaylık oluyor. Çıkarıp tavada azıcık soteliyorum. Pilavım hazır oluncaya kadar o da olmuş oluyor. Çalışan arkadaşlarımız varsa veya zamanı kısıtlı olanlar varsa bu yöntemi de deneyebilirler. Pilavımızı çevirdik. Gerçekten muhteşem oldu. Tam kıvamında nefis bir içli pilavımız oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun.
Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.